Sayın Maliye Bakanı geçtiğimiz gün bende konuktu. Yahu diyor, Sayın Maliye Bakanı sevdiğimiz saydığımız biridir. Değer veririm kendisine. İyi bir insandır. İşini iyi yapmaya çalışan insanlardan biridir Sayın Maliye Bakanı. Yahu diyor, kuzeyden diyor bir alışveriş yaptık. Kuzeydeki alışveriş diyor 4500-4800 tuttu. Güneydeki alışveriş 6300 tuttu. Ne aldıklarını bilmiyorum ama bunun gerçek olmadığını adım gibi biliyorum. Yani güneyin kuzeyden daha ucuz olduğunu bunu her programda söylüyoruz. Her canlı yayında bunları dile getiriyoruz. Ekonomi güneye kaymıştır sevgili izleyiciler. Bu çok büyük bir sıkıntıdır. Çok büyük bir sıkıntıdır bu. Yani bütçe açığı 19 milyar. Bu bütçe açığının 25-26 milyar olmasından endişe ediliyor. Bu bütçe açığı 25-26 milyar olduğunda hükümet bunları toplayabilmek için zam yapacak. Daha çok zam yapacak, daha çok zam yapacak, daha çok zam yapacak. Ama buradaki başka bir çelişki var. İşte hayat pahalılığı dün açıklandı. %2.06. Yani bu, bizim ülkemizde bir de böyle tuhaflık var. Zam yapılır, zam yapılır. Her şey zamlanır, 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 zamlanır. Hayat pahalılığı düşük çıkar. Marulmuş zamlanmadı diye haber okursunuz internette. Yani böyle de saçma sapan bir durumu var. Bizim memleketin böyle karagöz bir durumu var. Nereye varacak bu işin sonu? Yani her şey zamlanır, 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 zamlanır. Ondan sonra da hayat pahalılığı düşük çıkarılır. Ondan sonra çıkar bakan der ki biz güneyden daha ucuzuz. Ölünün koca körü, biz güneyden daha ucuz değiliz. Keşke olsak.